Gördün mü anneciğim? Ay çok güzel.
There's people, there's a people inside the balloon. Hello.
<laughs>
Can I book on? Can I book on now? Can I get in? Hello. Adam here, Husne here. There is a floating balloon and there's a people in there. <laughs>
<laughs> Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Günaydın bu arada. Burada sabah saatlerimiz dokuzu tam dokuz geçiyor. Oğlumu okula bıraktık. Şimdi çıktık evden. Ee, hemen bir seven eleven'e uğrayıp oradan kendime bir sandviç ve e, banana. Neydi? Banana neydi ya?
Banana bread.
Türkçesini unuttum.
Muz.
Oradan kendime bir <laughs> konuşacağım inşallah. Sandviç ve banana bread aldım. Cevizli olanından. Bir de sabah evden çıkarken şöyle kendime kahvemi yaptım. Orada kuaföre gidiyoruz bu arada. Ee, uzun zamandır saçlarım bu renk. Zaten hoşuma gitmiyordu bayağıdır. Kestirmek istiyordum. Bir ay önce başka bir yerden randevu almıştık değil mi? Yani bir aydır başka bir yerden bekliyoruz randevuyu ama bir kere ertelendi. Yok, iki kez ertelendi. İki kez ertelendi ve depozito ödememize rağmen biz de orayı iptal ettik. Hemen başka bir yer buldum şimdi, Richmond'da bir yer. Instagram'dan buldum valla, tesadüf. İnşallah güzeldir, ilk kez gideceğim. Saçlarımdan kurtulacağım artık. Gerçekten beni çok rahatsız ediyor. Rengi ve boyu, zaten hamilelik sürecinde bakamıyorum saçlarıma. Çok kötü durumda. Yani her gün böyle bıraktım artık, <laughs> kendiliğinden geçti. Mor şampuan bile yapmıyorum. İyice turuncu oldu yani.
Ee, dediğim gibi bayağı bir kısa kestireceğim şuralarımda. Biraz da kat verdirmeyi düşünüyorum. Bir de doğal rengime böyle koyu kahve tarzında boyatacağız. O sarılıklar hiç kalmasın istiyorum. İşte dedim bugün kuaföre gidiyorken bu değişimi de böyle, tabii ne kadar değişim olursa <laughs> onu da sizlere vloglamak istedim. Hem de bana hatıra anı kalır. Hemen şimdi çok açım. Saat onda randevumuz. Zaten orası da onda açılıyor. Direkt ilk beni alacaklar <laughs> galiba. Gideyim. Çantamı bu arada böyle atıştırmalık, kraker tarzı böyle sağlıklı bisküvilerim falan vardı. Onlardan doldurdum böyle bir bag poşet yapıp. Orada acıktıkça artık hamileler bilir ceviz koydum, kayısı koydum. Bir şeyler atıştırayım. Sonrasında yine kuaförde görüşürüz. Evet, şu anda saatlerimiz dokuz kırk dört. Biz geldik ama biraz bekliyoruz. Zaten orası onda açılıyor. Ve benim randevum da saat onda. Biraz erken geldik. Kurtulmak istiyorum bu saçtan artık. Çok rahatsız ediyor beni. Hem rengi olsun hem boyu. Yani çok kötü oldu. Öncesinde göstereyim bu arada bu şekilde. Bayağı bir kısa kestireceğiz. Bir de doğal natural rengime geri döneceğim. Bu arada yeni su şişe... <laughs> su şişem ve ben... <laughs> Arkadaşlar geçen gün bir tane mor su şişem vardı. Time Zone'a gitmiştik. Orada oğlum oynarken böyle onun yerinin kenarına koymuştum. Sonra su şişemi orada unuttum. İki hafta var. <laughs> Her gün her gün su şişem su şişem deyip deyip durdum. Sonra bir türlü gidip alışverişe gidip e, almak da nasip olmadı. Ondan sonra eşim aldı bana bunu. Bu sefer bu rengini seçtik. Bu Typo'dan alıyoruz bunları. Aşırı memnunum bunların kalitesinden. Kokmuyor, koku yapmıyor yani plastik olmasına rağmen. Ben diğer aldığım yerlerden denediklerime göre koku yapmıyor. Bu çok hoşuma gidiyor o yüzden. Böyle pipetli de zaten severek kullanıyorum. Okey, saatlerimiz kaç oldu? dokuz kırk yedi aşkım. Hemen şurası değil mi? Okey. Bir elli olsun, ondan sonra yavaş yavaş yürürüz. Ay çok heyecanlıyım. İnşallah güzel olur. Kendi rengime döneceğim sonunda. Şu renkten kurtuluyorum. Bir daha da uzun bir süre saçlarımı böyle renk yapmam yani. Bayağı bir süre hatta yapmayı da düşünmüyorum. Hmm, burası. Boda diye ismi. Bakalım nasıl bir yermiş burası. Şurası hemen. Boda. Kapalı daha. Biz erken geldik. Böyle bir yer. Umarım güzeldir ya. Bilmiyorum, bakalım. Bekleyelim. Birkaç dakika, saat onda açılacak. Ay çok heyecanlıyım, stresliyim, bakalım. Şu an oturduk, saçımı kesecekler. Heyecanlıyım.
Eski halini göstereyim böyle.
Ne?
Are you sure you don't want a tea or coffee? You're right?
No, thank you.
Okay, cool. <laughs>
Ne kadar uzun oturacaksın şimdi?
Bir yirmi dakika daha duracağız. Bekliyoruz. Şimdi yirmi dakika dolmak üzere, onu bekliyorum. Sıkıldın mı? <laughs> Birkaç dakikamız kaldı. Eren de beni bekliyor. Yürüyüşe gidip geldi de.
Hiçbir şey yok buralarda.
Hiçbir şey yok mu? <laughs>
Bir tane Salvation Army var.
Evet, yeni saçlarım ve ben. Ay çok taze, fresh durmuyor mu aşkım? Aşırı güzel oldu. İçime çok sindi. Burayı çok beğendim. Direkt kartlarını da aldık zaten çıkarken. Yani gerçekten çok memnun kaldım. Şimdi biraz bayağı bir kestik. Sonra hafif dalgalar falan verdik bir yere çıkmadan, şöyle güzel durdu. Böyle. Yeni saçlarım. Şimdi çıktık, eve gidiyoruz. Evde detaylı konuşuruz. Ama çok sevdim saçlarımı. Biz şimdi eve geldik. Gerçekten saçlarıma bayıldım. Tabii ben bozdum bile <laughs> birazcık. Aşırı güzel durmuyor mu? Böyle dark brown yaptık. Yani benim dipteki kendi koyu renklerimle aynı olsun diye. Çok hoşuma gitti gerçekten. Yani aşırı beğendim. Kendi rengim kestik. Gerçekten aşırı içime sindi. Şimdi güzel saçlarımla gönül isterdi ki dışarı çıkıp biraz gezmek ama temizlik yapmam gerekiyor arkadaşlar. Ee, salonu bir toparlayacağım, süpüreceğim bugün. Onun dışında oğlumun odasının tozunu almam gerekiyor. Ve süpürmem gerekiyor. Yerleri dün hep kalem açacakla oynarken akşam e, onların şeylerini döktü yanlışlıkla. Onları bir süpürmem gerekecek. Onları yaparım bugün.
Teninin üzerinde kayan bir buzdur uzak bakışları. Hiç izlememiş olsaydım bu filmi canımı acıtırdı ama seni bilmek, seni bilmek.
Salonumu süpürdüm, sildim, tozunu aldım. Ee, bu arada şurada küçük bir halım vardı yuvarlak. Onu da makineye attım, şimdi yıkanıyor. O bitmek üzere, onu da kurutmaya atacağım. Ve planlarımızda değişiklik oldu. Görümcem mesaj attı. Onlar yemeğe çıkıyorlardı. Ben de eşime sordum. O da eve gelmek üzeredir inşallah. Bakalım. Bir işi vardı. Dışarı çıkmıştı. O eve gelince arabayı alacağım. Biz çıkacağız hemen dışarı. Say hi.
Hi.
Do you like my hair?
Mm-hmm.
Ay, annem benim. Şimdi hazırız. Eşimin gelmesini bekliyoruz. O bir yarım saat kırk dakika evde olurum dedi. Onu bekliyoruz.
And I, I can I just see?
Gideceğimiz yer Sydney Road'da bir restoran. Oraya gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. Beraber vakit geçireceğiz. Çıkarken yine bir şeyler çekerim.
Hello, so and my mum is gonna drive the car. I'm holding the camera today. So, how are you doing?
<laughs>
Tell me how you're doing. Tell me, tell me, tell me. Look, also subscribe. Please subscribe. And also, here's my mom. Look. And assassin.
Hi.
Hi. And
Hairlerimizi takalım.
mm-hmm. And we can talk to you, Anna.
Ne?
And I talk more.
Şimdi dışarı çıktık.
Mm-hmm.
Yemek yemeye gidiyoruz.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Restorana.
Mm-hmm.
Yemek yiyeceğiz.
Mm-hmm.
Okay, görüşürüz orada.
Bye.
Restoran. Adem say hi.
Hi.
Ama gözüme sokma. Şimdilik bunlar geldi daha. Bekliyoruz ama siparişlerimizi.
Little, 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 little.
Bakalım. Yalnız bununla da yani sülale doyar. <laughs> Çok büyük. Şimdi yemeklerimiz geldi.
How's this transport work?
Evet, biz yemeğimizi yedik. Şimdi çıktık. Eve geçiyoruz.
Oh, wait, and I need to do it. Hello. Today, I'm the cameraman because the, the scribe man is sick today. They are being the scribe man, but I'm still the cameraman. And a big square. And hello today. This is gonna be a fun day. This is gonna be awesome, awesome, awesome day, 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 day. Everybody try and learn and play. Hello, welcome to my channel. Subscribe and channel. Hi.
Do you like the food?
Uh-huh.
Do you wanna go there again?
Uh-huh, I really like it.
Okay. You're going home. Do you want the music?
Uh, yes, please. Pull it. Pull it. Pull it. Pull it, cat. Pull it, the Mister Cat. Come on, do you want a little pat? Come on. You see this? Pull it. Come on, cats. This is what cats look like. These are cats. And that's the cats. Wait, let me, I'm, I'm gonna show the cat's face. Now I'm gonna record brushing your teeth. First step, put this on. First step, put this thing in there. I mean, this is a toothpaste. Put it in the brush. Then you put it there, you brush your teeth. Look, first you do the outside. Mm. Then you do this.
<laughs>
Uh, I put on the top.
What are you doing?
The again.
Okay.
Then I'm gonna show you how to sleep. I close your eyes quick and sleep so long. Watch. Wait for this blanket. First you keep your eyes for open for a little bit when the eyes are open.
Alexa, make the bedroom light ten percent.
Now the lights are ten percent.
Ben şimdi oğlumu uyuttum ve aşağı geldim arkadaşlar. Zaten çok yorgundu. Sabah da erken uyandığı için hemen uyuyakaldı. Şimdi aşağı geldim. O zaman bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.